Efendim Gıybet mi programına hoş geldiniz. Dün malum yılbaşı gecesi idi. Çok güzel, keyifli, enteresan, ilginç bir akşamdı. 23 yaşındayım. 23 yıllık hayatımda ilk kez yılbaşını dışarıda geçirdim. Bunu da burada açık açık söyleyeyim. Nasıl geçti? Onu bir gün size özelden anlatırım. Bilmiyorum nasıl geçti ama çok güzel, muazzam bir yıl olsun hepimiz için. Aşk dolu, huzur dolu, bana da şöhret dolu inşallah bir yıl olur umarım. Bol bol magazin konuştuğumuz, bol bol şuracıkta konuğumun olduğu bir yıl olur umarım. Umarım, aman, umarım. Bugün size magazin konuşmayacağım. Aslında şey düşünmüştüm. Yani 2018'in işte 6-7 bomba magazin haberlerini konuşayım diye düşünmüştüm. Dedim aman dedim, herkes yapmış onu, bir baktım onu paylaşmış, bir baktım onu paylaşmış. Koskoca ekranlarda bile bunu konuşmuşlardı. Dedim aynı şey yaparsam benim sevgili seyircilerim der ki bu ne be, yeter der diye başka bir şey düşündüm. Ne düşündüm efendim? Biliyorsunuz 2 hafta önce ya da 3 hafta da olabilir. Altın Kelebeği konuşmuştuk burada. Dedim ki benim neyim eksik? Tabii çok şeyim eksik ama neyim eksik dedim. Dedim hadi bir de Berkay B3 kendi adımı söylemiyorum. Berkay B3 ödülleri olsun dedim. Bugün muazzam kategorilerim var. Ama o bildiğiniz en iyi pop, en iyi şey falan değil. Gayet magazinsel, gayet ha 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 yapabileceğimiz kategoriler eşliğinde muazzam kişilere ödül verdim. Gönül isterdi ki şuracıkta o ünlüler olsun, onlara ödülleri vereyim. Ama olmayınca olmuyor, bir de baktınız ileride olur. Başlıyorum o zaman. Bu yılın değil gerçi, geçtiğimiz yılın en magazinsel kadın ünlüsü. Şu an herkesten cevabı duyuyorum. Bak geliyor kulağıma cevap. Herkesin de tahmin ettiği gibi sevgili, saygıdeğer, çok sevdiğim Kür Gülben Ergen. Koca yıl kendisini konuştuk. Yer yer aşklarıyla, yer yer hapis cezalarıyla, yer yer geçmişteki olaylarıyla bütün yıl onu konuştuk biliyorsunuz. En magazinsel erkek de bence Ahmet Kural'dı. Yani hani 2018'in son dönemlerine de denk gelmiş olsa da bütün yıl onu konuşmuş gibi olduk. Ama Gülben Ergen konusunda hepimiz hemfikiriz diye düşünüyorum. Diğer bir ödülü, efsane bir ödülü. En fazla YouTube üzerinde sahte tık alan sanatkarımız. Kendisini severiz, sayarız. Çok da güzel işler yapar. Şimdi doğruya doğru çok da başarılı, bunda hemfikirim. Lakin bu onun sahte tık almadığını göstermiyor diye düşünüyorum. Bu da kim? Sevgili Aleyna Tilki. Yani hanımefendinin bir şarkısı yükleniyor. Ertesi gün bir bakıyorsun milyonlarca kez izlenmiş. Bu biraz bana imkansız gibi geliyor. Yani eskiden bundan bir 7-8 yıl önce 1 milyon görünce oha oluyorduk. Ama şimdi 1 milyon, aa o ne? Bak mesela önünde bir şarkı var. Açacağım birazdan. Hanımefendi 1.737 falan dinlenmiş yani. Hani şarkı da tutmadı gerçi ama ay, açsam mı? Açıyorum dur. Önce bir şarkı dinleyesim geldi bunu görünce. Bunların hepsi böyle.
Bunlar var ya bunlar, bunların hepsi böyle. Kim bunlar adlı soruyu kendisine bir gün sormak isterim. Tahmin ettiğim kişiler mi diye kendisine bir danışmak isterim. Neyse, geçiyorum ben ödüllerime <laughs> devam ediyorum. Bir şey diyeyim, o kadar mutluyum ki sanki hakikaten kendim ödül veriyormuşum da beni alkışlıyorlarmış, ne güzel ödül verdin dermişçesine. Neyse, geçtiğimiz yılın en garip giyinen lakin kendisinin inanılmaz şık olduğunu iddia eden isim kesinlikle Demet Akalın. Yani kadın marka giyiniyor. Efsane, hiç kimsenin lafı yok. Ama diyor ki ben çok şıkım. Şık değilsen bile efsaneyim, her türlü olayım diyor biliyorsun. Haklı mı? Haklı abi. Ne yaparsa yapsın oturup onu konuşmak zorundayız. Çünkü o bir Demet Akalın. O yüzden bu ödülü Demet Akalın <laughs> deyip burada ay aman. Neyse. Geçtiğimiz yılın en fazla aşklarıyla gündem olan ismi, az önce de kendisini anmıştım ama ne yapayım yani her yerden kendisi çıkıyor. Yani Burak neydi soyadı? Törer'di galiba. Neyse, onunla bir aşk yaşadı. Ne bileyim, mazileri ortaya döktüler. Sevgili saygıdeğer çok sevdiğim Yeşim Salkım her şeyini ortaya döktü. Seren Serengil ortaya döktü. Kim? Gülben Ergen. Yani sürekli şarkı çıkardı, bir şeyler yaptı ama şarkılarından çok ne yaptı? Onun aşklarını konuştuk yani. Yalan mı? Bunu gelsin istiyorsa sevgili Gülben Ergen inkar etsin ama doğru yani. Deyip beni Gülben arıyormuş kız. Düşünsenize beni Gülben aradığını. Neyse. Gülben Ergen'i de andık. Ay. Kız bir şey oldu belime. Yine. Ay fıtığım tuttu. Ay fıtığım tuttu. Ay. Neyse. Geçtiğimiz yıl ekranlarda çok fazla görmediğimiz ama paraya da para demeyen ünlüsü kesinlikle Fahriye Evcen'di. Yani kadın asla bir film, dizi asla yani yapsa da tutmuyor çünkü ne yazık ki üzülerek ki ben oyunculuğunu çok beğeniyorum. Ama kadın tutmuyor. Ne yapıyor abi? Gidiyor Instagram'dan reklam yapıyor. Reklamlar çekiyor. Televizyonlarda izliyoruz. Paraya para demiyor. Yani sonra neden imrenmeyeyim ben bu insan evladına? İmreniyorum. Ben burada işimi yapıyorum ama yani insan imrenmiyor da değil ya. Ay sıcak oldu birden. İmrenmiyor da değil. Biraz da şarkı konuşayım. Şarkılardan gideyim az bir şey. Geçtiğimiz yılın böyle inanılmaz ümitlerle dedik. Ay bir şarkı geliyor. Ay bir şarkı aldım. Gülşen'den aldı şarkıyı. Gülşen olduğu için asla lafım yok. Şarkı çok iyi. Lakin o şarkıyı Gülşen okusa şu an milyonlar tıklanmıştı. Sevgili Fatih Ürek'in Tak Tak şarkısı. Ben çok dinledim evet. Ama abi şarkı asla tutmadı. Zaten o adamın Hadi Hadi'den sonra tutan bir şarkısı pek yok ama efsane konserler yapıyor. Bunu kimse inkar edemez. Konserlerini en fazla dolduran isimlerden birisi Fatih Ürek. Ay sıcak oldu yine. <laughs> Geçtiğimiz yılın en böyle konuşup ağzından çıkanı kulağa duymayan ünlü. Bence hemfikiriz. Abi Nuri Elbetaş. Yani kadın bir şeyler söyledi şehitlerimizle ilgili. Olmadı.
<laughs> Kendi film. Hani öyle bir duruyor ki kıyafet, gören diyecek ki göğsüm var.
Masmavi.
Niye öyle oldu bilmiyorum.
Gerçi arkası da mavi.
Hey sonra da ay. Ben her türlü... Ay, konuşamadım bak, tam hava yapacağım. Beni her türlü izlersiniz bence. Değil mi kız? En çok izlenen videomuz bu olsun, hadi izleyin vallahi. Herkes kapak olsun. Artık yeter. Birilerine bir laflarımızı geçiştirdiğimizi görelim ya. Daha böyle daha çok şey yapın. Neyse. Geçtiğimiz yılın bence, hatta geçtiğimiz yılın değil, gelmiş geçmiş en dobra ünlü Yeşim Salkım. Kadın çıktı dedi ki Gülben Ergen <laughs> ne demişti o? Gelmiş geçmiş en büyük. 3 nokta. 3 noktayı biz kendimiz tamamladık. İsteyen herkes tamamlayabilir. Belki gelmiş geçmiş en büyük sanatkarıdır da demiş olabilir. Bilemeyiz yani. Bunu kadın söylemedi ama o giriş bile, o ses tonunun yükselişi bile yeterliydi. Gerçi 2018'de mi oldu hatırlamıyorum ama benim için çok büyük bir konuydu. Bir daha söyleyeceğim. Gülben Ergen gelmiş geçmiş en büyük. Bak ses tonundan bile aslında ne demek istediğini anlıyoruz. Yani diyor ki en iyi şarkıcı. Neyse biraz da böyle laf sokmadan 2-3 tane ödül vereyim. Ödül vereyim, nasıl havaya girdim? Aa, gören diyecek ki çocuk hakikaten ödül veriyor. Bu isimden haberi bile yok. Ay kız, kurban olduğum kadın geliyor. 2018 yılının en samimi ünlüsü. Kurban olduğum kadın deyince bence anlamışsınızdır. Cevap alayım.
Seda mı?
Sevgili ekibim. Çok iyi tanıyorlar beni. En samimi ünlü Seda ablam. Ah geceler sensiz geceler. Çok seviyorum abi. Her programda Seda ablamı anmadan olmuyor benim. Seda ablama en samimi ünlü kadının hakkında çok haber çıkardınız. Bak. Çok bak iyi geldi konu. Geçen hafta kadının mahvettiniz. Kadının doğum günü zamanlarını kadını mahvetti. Birisi çıktı eskilerinden, adını dahi almıyorum. Burada bile prim vermek istemiyorum. O 17.000 takipçimle bile prim vermek istemiyorum. O kadar bu konuda sinirliyim. Çıktın dedin ki işi yok cuma namazı, yok bir şeyler. Sen yıllarca Seda Sayan'ın ekmeğini yedin. Sonra eşini aldın. Bir programa çıktın, en sevmediğim program. Çıktın bir şeyler söyledin, o kadına demediğini bırakmadın. Sana bu hakkı ben dahi hiç kimse vermiyor. Ortalık zaten ayağa kalktı. Sakın inşallah bunu birisi sana atar da izler. Bir daha gündem olamazsın, üzgünüm. Bir daha seni ekranlarda göremeyiz, üzgünüm. Olmaz. Bitti, devrin kapandı. Kapattık o devri. O eskiden de okey. İsim vermiyorum, herkes çok iyi anladı bence. Bu konuda çok sinirliydim. Story'de bile asla anmadım ama şu an tam Seda ablam geçince çok sinirliyim o konuda. Yeter! Bırakın Seda ablamın yakasını. Neyse, geçiyorum diğer ödülüme. Neymiş kız bu? Kız ne yazıyor, Allah belamı vermesin, kendi yazımı okuyamıyorum. He.
Geçtiğimiz yılın değil gerçi. Bunu da aslında ben özür diliyorum ama Ziyangil'den kaptığım için söylüyorum. Bunu bilmiyordum. Geçen hafta öğrendim. Samimi olduğunu sanıp aslında hiç samimi olmayan ünlü Sibel Can. Meğersem öyleymiş. Bunu bilmiyordum. Yani Sibel Can olsun, bu konuyu çok uzatmak istemiyorum. Çünkü başka birinden bilgi aldığım için. Sibel Can efendim. Ay şeyim kaldı. Ay mikrofonu. Geçiyorum şeye. En ilgi çeken YouTuber. Ay bu konuda böyle aslında kendi adımı vermeyi çok isterdim ama işte olmayınca olmuyor, ne yapacaksınız yani. Şimdi objektif olmak lazım. Doğruyu söylemek lazım. Bence Danla Bilic. Bence bütün ödülleri hak eden tek isim Danla Bilic YouTube konusunda. Bayılıyorum. Dört dörtlük yani şuraya gelsin, başka hiçbir şey istemiyorum. Danla Bilic. En çok istediğim, konuk olmasını istediğim isim Danla Bilic abi. O kadın, o hanımefendi, o muazzam hanımefendi, konuşamadım yine. Bak heyecanlandım kadın adını anınca. Gelsin var ya saatlerce çekelim ama siz 10 dakikasını izleyin. Yani arkadaşım oldu Danla. Neyse. Bunu söylemeyeceğim, vazgeçtim. Geçti abi, bunu zaten bir şey söyleyeceğim. Bunu söylememe bile gerek yok. Herkes hemfikir diye düşünüyorum. En ilgi çeken paylaşım yapan ünlü geçtiğimiz yılın kesinlikle kimdi? Hatice'ydi yani. Biz koca yıl Hatice'nin arka bölgesini konuştuk. Geçtiğimiz yıl Instagram üzerinde aslında en çok Hatice'yi konuştuk diyebiliriz yani. Bir Hatice'yi, bir de Selin Ciğerci'nin o şey videosu. Bunu nasıl anlatabilirim? <laughs>
Yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı. Slowly slowly.
Ay yok şey var ya biz...
Slowly.
<laughs> He ama nasıl bunu nasıl anlatayım? Anlat. Neydi o?
Çömlek değil.
He çömlek. He kız doğru.
Tamam mı baba?
Çömlekmiş adı. Bakın yanlış bilgiyse bilmiyorum ama ne yapayım? Böyle yapıyordu Selin ablam. Böyle bir.
Yakıştı.
Aa! Neyse. Bu konuyu geçiyorum. Ay şeyler. Ne yaptım ay. Neyse, En Dobra Magazin programına geçiyorum. En Dobra Magazin programı kesinlikle söylemezsem olmaz. Bircan Bali ve Ecen Erken. Bunu inkar eden bir insan evladı çıkmamalı. Çünkü bütün yıl, hatta son 4-5 yıldır yani bütün en bomba haberleri oradan alıyorsunuz. Sonra ne yapıyorsunuz? Biz bulduk. Aa. İki tane bir hanımefendi var. Aslında ben onları çok severdim abi. Neyse. Korkunuzdan demek istemiyordum. Lakin hadi korkunuz olsun abi. Yeter. Sanki ne kötü bir şey mi söylüyorum? Hakaret mi ediyorum? Etmiyorum. Korkunuzdan abi o haberleri kendiniz bulmuş gibi yaptınız ve karşı tarafı konuk alamadınız. Programı izleyenler benim ne demek istediğimi anlıyor. Şu an buradakiler bakıyor bu ne diyor diye ama benim programı izleyenler çok iyi anlıyor beni. Alamadığınız isimlerin karşı tarafı da aldınız, yanınıza koydunuz. Orada övdünüz övdünüz, başınızın üstüne koydunuz. Sonra diğer asıl haberleri söylemezsem olmaz çıkardı ortaya. Bircan Bali var ya, o benim gerçekten kadın versiyonu. Bayılıyorum. Bütün haberleri... Ay bir şey dökülüyor saçımın. Ay spreymiş. Hala dökülüyor.
Bütün haberleri ilk o çıkardı gitti. Bilmem kimin taksicisiyle haberlerini aldı. Yok ne bileyim gitti. Telefon görüşmelerinin kayıtlarını aldı. Onu aradı. 40 dakika telefonda konuştu. Bunların hepsini çok iyi biliyorsunuz izleyenler. Buradakiler hala bakıyor bu ne diyor diye. Ama çok iyi biliyorsunuz. Söylemezsem olmazı. Çok da laf söylüyorsunuz ama o Ece Erken neler çekti yemin ediyorum bu ünlü camiasında. Neler çekti. Kadın iki laf söylüyor diye kadının ağzına ettiniz, bırakın. Ama hakikaten bırakın kadının peşine. Bir Ece Erken'e taktınız. Bir Canber'e zaten kimseyi takmıyor. Efsane bir kadınsın. Ama Ece Erken'in peşini bırakın. Yeter. Haberleri oradan alıyorsunuz artık, yeter. En dobra magazin programı söylemezsem olmaz. Beyaz. Neyse. Yine normal bir ödül vereyim yine. Geçtiğimiz yılın bu zaten bence bunu kimse inkar edemez. Bunu inkar eden gelsin bana DM atsın öncelikle. En fazla yükselişte olan kadın sanatkar ve erkek sanatkar. <laughs> Sanatkar ama sanatçı değil. Birisi kesinlikle kadın olarak Simge. Şimdi hemen yazacak. Hemen hemen samimisin. Ama bunun alakası yok. Gir izlenmelere bak. Aldı başını gidiyor. Gir konser takvimine bak. Aldı başını gidiyor. Lütfen. O yüzden gir takipçisine bak, aldı başını gidiyor. Yani her şey aldı başını gidiyor bacım. Gitti kadın Özgür Aras'la çalışıyor. Yiyorsa gidin siz çalışın Özgür Aras. Diğer erkek ünlü isim de, erkek ünlü isim cümleye bakar mısın? Edis. Bunu zaten kimse inkar edemez yani bu aşikar. Hepimizin gözüyle gördüğü bir şey yani. Ama Simge'yi niye bu kadar açıkladım? Çünkü samimiyim diye direkt yapıştıracaksınız lafları. Ama asla alakası yok. Geçtiğimiz yıl bir Simge, bir Aleyna Tilki yani bu kadar basit ve net. Sürekli beni benzettiğiniz bir isim. Ama ne yapayım, benzetin, kendisini çok seviyorum. Bu durumda beni mutlu ediyor. İşte kusura bakmayın. O yazıyorsunuz, ağzıma ediyorsunuz, küfürler ediyorsunuz. Anama bacıma, olmayan bacıma bile küfrediyorsunuz. Lakin asla umursamıyorum. Aksine aa diyorum ne güzel izlemişler, yapıyorum. İşte umursamıyorum. Geçtiğimiz yılın en yükselişte olan bana göre şovmeni Kerimcan Durmaz. Bunu isterseniz inkar edin. İsterseniz gelin tekrar ağzıma açayım sıçın. Ay sıçın dedim, bir şey olur mu? Olmaz galiba. İstediğinizde yapabilirsiniz ama çok doğru bir şekilde söylüyorum ki Kerimcan Durmaz geçtiğimiz yılın ve bundan sonraki yıllarında en yükselişte olacak olan ismi bence. Ay bak üzüldüğüm bir ödül vereyim mi? Bu kadın, bu hanımefendi, bu kızcağız. Çok severim, beni bilen bilir. Yani geçtiğimiz yıl RTÜK tarafında. RTÜK doğru mu okudum? RTÜK, RTÜK, RTÜK. RTÜK. <laughs> RTÜK. Kız nasıl bir şey söyleyeceğim. Bak işin içine İngilizce <laughs> girdiği zaman asla söyleyemiyorum. RTÜK mü gerçekten? RTÜK. RTÜK. Eski... Çüş. Destur Berkay, ne diyorsun? 2018 yılının RTÜK tarafından asla yüzü gülmeyen ismi. Ay hadise. Kadının bir klibini çıkardınız. Asla bir şey yokken o klibi tırt yaptınız. Asla ekranlarda izleyemedik. Ama YouTube'da kadın... Ay yine şifreli. Ama kadın burada aldı başına gitti. Sıfır tolerans hadi git durma dedi. Sesini güzel açtı. Hey dedi. Bak siz misiniz ekrana vermeyen? Ama biz ne yaptık? 109 milyon kez izledik onu. Çok izlenmişsin kız.
Hadi git durma. Ay kadın. Ne var bu klipte be? Ne de güzel çıkmış klipte. Acısı kalır son sözü söyleyenin. Saçım olsa ne savururdum. Ama bir şey söyleyeceğim. Gerçekten klipte bir şey yok. Yani gidin bakın abi diğer klipleri. Millet vücudunun her yerini açıyor. Tam kaba bir şey söyleyecektim. Vücudunun her yerini açıyor. Ne var kadın 2 dakika orada sevişmiş adamla, ne yani? Siz sevişmiyor musunuz? Ne var? Kadın orada 2 dakika klipte de sevişmiş. Açık açık kadın. Bir yerini mi gördünüz? Bakıyorum. Aa, yok kız, ne kıçını görüyorum ne görüyorum. Hiçbir yerde açık değil kadının. Bırakın kadının peşini. Anne çıkın yerde durdurdum kız. Ah dur be. Hiçbir şey yok klipte. Yeter. Bırakın kadının peşini. Hadise sen ne diyordum? Ne diyordum demez miyim? Artık o sesi bırak bacım. Güzel bir albüm yap. Konserleri ver. Bostancı'yı da iptal ettim. Boş boşuna bilet aldım kız, yemin ederim. Birinci kategoriden aldım. Kategori. Türkçe bir kelimede bile hata yapıyorsam. Ne diyordum? Birinci kategoriden bilet aldım. Onu iptal ettim bacım. Bari Şubat'ta Mubat'ta konser yap. Gidek iki eğlenek iki şarkı söyle. Geçen sene kulis yaptım. Beni almadın. Milleti aldın kulisine. Neyse. 2018 yılının en albüm yapacağım deyip asla yapmayanı neden? Çünkü eski bir Gülşen fanı olarak, ay, direkt ismini verdim. Eski bir Gülşen fanı olarak efendim. Yani yıllarca kendisini fanlığını yaptım. Yer yer ağladım. Yer yer ağlattı beni. Onları da bir gün size anlatmak isterim. Yaşadığım hoş olmayan, bir o kadar da hoş olan anılarım da var tabii Gülşen'le. Enteresan bir mazimiz var ama kendisi hatırlar mı <laughs> bilemeyeceğim. Benim için derin bir yaraydı. Her yıl çıkar der ki ben bu yıl albüm yapıyorum. Asla yapmaz. En son 2015'te yaptı. 2015'ten beri böyle malak gibi kadının albüm yapmasını bekliyoruz. Bu yıl çıkardı güzel bir şarkı. Yanıyor yanıyorum. Biraz Bülent Ersoy vari oldu ama. O güzeldi. 2019'da ne yapıyoruz? Albüm çıkarıyoruz. Sonra ne yapıyoruz aşkım? Harbiye'de konser veriyoruz. Berkay birinci kategoriden seni izliyor. Okay. Geçtiğimiz yılın en seksi ünlüsü. Seksi. En seksi ünlüsü kesinlikle bence Didem Soydan'dı. Yaptığı paylaşımlar zaten herkes tarafından biliniyor diye düşünüyorum. Kesinlikle Didem Soydan. Çok üstüne konuşmayacağım bu konuda ama Didem Soydan ya. Ay. Yani, ay, şu an şey dermiş, makyaj makyaj. Didem Soydan'dı.
Şey değil ya, Seren Yereli mi? Seren mi o?
Aa bak. Asla ilgisi, bak arkadaşlarımın, sevgili ekibimin asla magazine ilgisi yoktur ama ne dedi oradan çıktı, dedi ki Serel yerine dedi. Kız o da var. Serel de.
Göğüs dekoltesinin garipliği.
Aa, neyi? He Serel'in.
Sevgili
<laughs> Doğru.
kimin olacak?
He a he a.
Ne oluyor?
Tamam. Didem kıymayayım mısın? İki kişi ödül. <laughs> Doğru, Didem de çok umurundaydı sanki.
Hı.
Vallahi hı demen. Ben diyebilirim kendime hı gibi şey.
<laughs> Ya.
İşte ekip de şurana koy, o senin ağzına sıçsın bıraksın. Herkes ağzıma sıçıyor. Ben anlamadım ne ağız varmış bende. Sıçan sıçana. Didem Soydan ve Serel Yereli. Geçtiğimiz yılın en seksi ünlüsüydü. Şu an seçtik Serel'i ama <laughs> olsun. Serel hiç aklıma gelmemişti. <laughs> Neyse, son iki kategoriye ben bugün asla don't biliyorsunuz. Geçtiğimiz yılın en iyi ikilisi Berkay Demirci ve Şule Biçen dermişim asla. Geçtiğimiz yılın en iyi ikilisi Ezgi Mola ile <laughs> Ezgi Arıkan. Ay Berkay zekanı sıçan. En iyi ikili Ezgi Mola ve Enis Arıkan. Abi var ya onlar story atıyorlar, baştan izliyorum. Yani efsaneler. Şimdi bir de bir yeni projeye başladılar. Bilmiyorum, haberiniz var mı? Nereden haberiniz olacak?
Tiyatro mu?
Aa, nereden biliyorsun? Müzikal. Sevgili Serenay Sarıkaya da var.
Ha evet, Alice mi ne?
Ha, bayağı biliyorsun.
Ne
Ekibim çalışkan. Yani öyle onlar işte. Ama önümüzdeki sene bu ödülü ben alacağım. Kimle alacağım belli değil.
Ne üzerine? Hangi ismi?
En iyi ikili. İsmi lazım değil. Neydi şarkının devamını hatırlamıyorum. Neyse, ay son kategori. Bu en sevdiğim kategorilerden bir tanesi. Bir yandan şarkı açacağım kafamda. Geçtiğimiz yılın en... Bak çok seviyorum, baştan <laughs> söyleyeyim de. Geçtiğimiz yılın en çok her fotoğrafında şop yapan ünlüsü. Abi bunu anket açacaktım aslında story'imde. Ama dedim ki niye anket açıyorum, benim kendi kararlarım var dedim. Kendi kendime karar verdim ve bence herkesin fikir yani. Abi Seren Serengil ya. Abi her fotoğrafta bak Seren. Yapma annem. <laughs> Seda Sayan kaçtı içime. Yapma bacı.
Sadece fotoğraf değil, videoda da var.
Abi evet. Bir şey ben onu sormak istiyorum. Videoda nasıl shop yapıyorsun kız? Ben kendimi yapmak için istiyorum. Video falan yüklüyorum. Bir şeyler yapıyorum. Yapamıyorum videoda shop. Asla da bulamıyorum. Bana onu söyle yani lütfen. Abi tamam shop yapıyorsun ama gözün buradayken şuraya iniyor bacım, ne yapıyorsun? Saçın morken sarı oluyor, sarıyken mavi oluyor. Nasıl yapıyorsun bunları? Bir inceltiyor. Kız bari Yaşar'ı elleme, Yaşar'ın peşini bırak. Yaşar'a da bir sürü shop yapıyor. Yaşar ne sanki? Eski kankim oldu. Herkes kankim olmuş. Sevgili Yaşar İpek'e yapma bari. Adamın tamam zayıfladı etti, zayıfla. Kız onu da nasıl zayıflattın bilmiyorum ama. Ay bu arada zayıflamak demişken buradan diyetisyenlere sesleniyorum. Kendim için. Bacım vermem gereken... Buralara sakın kesmeyin bak, bunlar çok önemli. 6 kilo var. Mazide 22 kilo vermiş bir insanım. Ama onun 6-7 kilosunu geri aldım. Bazı kıyafet olmuyor.
Butikler, ne bileyim, yer yer butikler, yer yer diyetisyenler, ne bileyim zayıf, çabuk zayıflamam. Bir ayda 6 kiloyu vereyim istiyorum. Spor yapamam, uğraşamam, tarzım değil. Benim böyle çok kolay hap olur, ne bileyim içecek olur, çay olur, bir şey olur. Bacım bana yazın, ulaşın. Hı. Güzel bir program yapalım. Biz onu böyle paylaşalım. Zayıflıyorum diyeyim, böyle yapalım bunu. Vallahi bak 6 kilo vermem lazım, haberiniz olsun. Şop yapmayayım, ne güzel zayıflamış zayıflamış koyayım. Seren Serengil'den buraya nasıl bağladım asla bilmiyorum. Ama çok tebrik ediyorum kendimi, güzel bağladım.
Senin fotoğraflarında şop var mı?
Asla yok. Allah'ıma bin şükür. Girin, inceleyin profilimi. Neredeyse vücudumun olmayan yerlerini açmış durumdayım bazı fotoğraflarımda. Ve ne yapayım, bir işim gereği iş demem. Mesleğim daha doğrusu. Mesleğiniz ne diye sorsalar adı yok. Mesleğim yok. Öğrenciyim ben be ne? Bu arada son bir açıklama daha... Ay, yeter sen bittin. Son bir şey daha söyleyeyim. Şey yazmışsınız. <coughs> Ne zaman fotoğraf paylaşacaksın? Fotoğraf niye paylaşmıyorsun? Ünlülerle ilgili güzel fotoğraflar yapıyordun falan demişsin. Bacım bırakmadım onu. Tabii ki yapacağım. Niye yapmayayım? Hemen yapmadım. Bir takip etmeyi bıraktınız zaten. Yapmayın onu. Takip edin. Güzel fotoğraflar geliyor. Öyle iddialı fotoğraflar geliyor ki yemin ediyorum size. İnanamayacaksınız. Bunu nasıl yaptın diyeceksiniz yani. Çok iddialıyım. Bu videoyu izlediğiniz günden 2-3 gün içinde, yani önümüzdeki 2-3... Ay konuşamıyorum. Önümüzdeki 2-3 gün içinde yeni fotoğraflar geliyor efendim. Lütfen bu konuda daha fazla beni ağzıma etmeyin yani. Bir şey söyleyeceğim. Fotoğrafı yapıyorum. İstiyorsunuz abi. Yapıyorum. Yapınca da ağzıma sıçıyorsunuz ya. Neden bacım, bırakın eğlenelim. Her zaman söylüyorum, eğlenmek için varım. Sizleri eğlendirmek için. Sanırım palyaçoyum. Eğlendirmek için varım efendim. Lütfen. Magazin, gıybet, o bu şu. O bu şu. O yüzden ağzıma etmeyin. Güzel güzel hep beraber eğlenirim. Bu arada diyetisyenler beni unutmayın. Böyle. Sizi çok güzel bir şarkıyla kapatacağım ama kapatmadan önce sizleri çok seviyorum efendim. 5. videomuz efendim. Ne yapıyorsunuz efendim? Şurada bir şey var ya, oraya böyle yapıyorsunuz. Orada abone oluyorsunuz. Yapıyorsunuz. Ona da abone oluyorsunuz. Orada hatta bir zil gibi bir şey var. Ona da tıklayın ki video attığımız size bildirim gelsin. Yapın bunu, var basit şeyler bunlar. Gidiyorsun 15 saniye yapılacak işler yapabilirsiniz yani. O yüzden hepsini yapıyorsunuz efendim. Sonra Instagram'a giriyorsunuz berkayb3. Oradan takip ediyorsunuz. Oradan çıkıyorsunuz. Depozito TV'nin Instagram hesabını takip ediyorsunuz. İşleriniz çok kolay. Bak bunları ben yaptım, 15 saniyemi aldı. Yapın. Sizleri seviyorum. Güzel güzel ödüllerimizi dağıttık. İnşallah günlerden bir gün ben buraya ödülümü alıp ödül aldım diye gelirim. Ay, elim acıdı. Öpüyorum sizi efendim. Hoşçakalın. Şey dermişim. See you. Şarkıyla bitireceğim, gitmeyin ha. Çok canım acıdı. Çeksene elini. Hadi bye. Ama sesin çok az çıkıyor Ayşe. Sesin de çok kötü zaten. Çok canım acıdı. Çeksene elini.